Azra bir sakin olur musun? Hastaneye gitmemiz lazım.
Ben hastaneye gittim Cenk. Hastaneye gittim ve doktordan öğreneceğimi de öğrendim. Şu anda da öğrendiklerimi unutmaya çalışıyorum, anlamıyor musun?
Ya Azra ben öyle bir şey yapmıyorum ya.
Yapıyorsun Cenk. Sürekli hastaneye gitmemiz gerekiyor diyorsun. Tedavi olman gerekiyor diyorsun. Sürekli bana umut veriyorsun. Ama niye?
Azra, hastaneye gitmek zorundayız. Sen de bunu anlamıyorsun.
Ya neden? Neden gitmek zorundayız Cenk? Sen kendini daha iyi hisset diye mi? Çünkü sen bir daha çocuğumuzun olmayacağını öğrendin ve kendini kötü hissediyorsun diye mi? Ya hep sen ya, hep sen. Benim ne hissettiğimin hiçbir önemi yok mu yani? Ama ben bunu neden yaptığını biliyorum Cenk. Çünkü sen kendini kötü hissediyorsun ve kendini temize çekmeye çalışıyorsun. Ama sen kendini daha iyi hisset diye ben beni oradan buraya sürüklemene izin vermeyeceğim.
Azra, Azra bak.
Ya istemiyorum Cenk, istemiyorum. Ben yalnız kalmak ve bütün bu yaşadıklarımı unutmak istiyorum. Ya sen neden hala benim yaralarımı kanatmaya çalışıyorsun? Ben anlamıyorum. Neden ya?
Ya çünkü tedavi olmazsan öleceksin.
Ne? Cenk ne ölmesi? Neyden bahsediyorsun sen?
Azra, Azra bak ben bunu böyle söylemek istemezdim gerçekten. Ama tedavi olman gerekiyor. Ben o yüzden böyle bir zor karar aldım zaten.
Azra?
Anlamıyorum. Hiçbir şey anlamıyorum. Ne ölmesinden bahsediyorsun Cenk?
Azra bak doktor tedavinin sonuç vereceğini söylüyor. Yani bu hastalığın...
Cenk ne oluyor? Ne hastalığı? Neden bahsediyorsun sen?
Ne zamandır bu böyle? Cenk ben hamileydim. Anne olacaktım. Şimdi bana öleceğimi mi söylüyorsun?
Hayır. Hayır Azra sen ölmeyeceksin tamam mı? Buna izin vermeyeceğiz. İkimiz de izin vermeyeceğiz buna. Türkan Hanım çok iyi bir doktor. Böyle çok vaka gelmiş, hepsi iyileşmiş hastaların.
Anladım.
Azra. Azra. Azra bak sen güçlü bir kadınsın. Sen güçlü bir kadınsın. Aşacağız bunları tamam mı? Pes etmeyeceğiz. İkimiz de pes etmeyeceğiz, savaşacağız. Aşacağız. Hepsini aşacağız.
Babaannem, iyi misin?
İyiyim oğlum, iyiyim.
Anne ne oldu?
Sorma anneciğim, sorma. Sorma. Şirin, annemin ilaçlarını verelim.
Tamam ablam.
Sen çocuklara bir haber ver, yanıma gelsinler.
Tamam teyzem, bahçedeler, hemen söyleyeyim gelsinler. Hemen haber veriyorum ben.